Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali, bugün FIFA on beş oynayacağız. Bugün FIFA on beşin üçüncü maçına geldik. Bir dur. Bir dur. Sonraki iptal. Ne oluyor lan? Tamam. Oyna. Şuradan maçlarımıza girelim. Bu arada arkadaşlar bu iki maçı da yapmaya çalışacağım. Eğer yapamazsam kusura bakmayın, acele edeceğim birazcık. Montreal alalım. Drogba'yı alalım biraz bir de. Sanırım ben bu maçı yarım bırakmıştım. Evet, ben diyorum bu maçı bir bölümde yaptıydım da. Ben bu maçı yarım bırakmıştım. Birazcık acele, çabuk, hadi hadi hadi. Hadi abicim hadi hadi. Tamam hadi. Hadi başlıyoruz. Hadi başladılar. Sokun ayağınızı alın anasını. Arkadaşlar bu maçta bugün yani ayaklarını kıracağım bu adamların. Çünkü seyirciler yuh diye bağırıyor sadece. Başka bir şey yapmıyorlar. İşsizler sizi. Uzaktan bir şut tabii ki de olmaz. Şuradan kadroya girelim çabucak. Şuradan yedekleri. Dur dur. Drogba. Drogba. Luka'nın yerine girsin. Şimdi başlıyoruz. Hadi çabuk, dakika sekiz oldu dostum. Aha aldı topu. Aha bir tanesi aldı. Hayır yemeyelim. Helal be. Ver kaç. Ver kaç çabuk, kaç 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 kaç. Yapma ya. Nasıl atamazsın onu? He he geç bunları geç. Drogba Duka. Duka daha yeni girdin değil mi? Ne oluyor sana? Aha Drogba açıyor bunu. O zaman şunu. Ne yaptın oğlum sen ya? Ha direkte patladı. <laughs> Çok komik oldu yalnız ha. Sokunuz ayağınızı. Şok. Tep tak tutayım. Aha. Kaç araya kaç. Çüş. İstiyorsan kaleye çekseydin. Allah Allah. Basmadığın bir şeyle şey yaptı ya adam. Şu pas mı, şu kay, şu ara pas değil mi o?
Sok ayağını, vur kır ayaklarını. <laughs> Faul yaptım. Bakın yuhluyorlar. Az sonra bir gol atalım da Drogba'yla. Drogba orada mı? Değişik. Aha Drogba alır ya. Drogba alır ya. Drogba alır ya. Drogba alır ya. Drogba alır. Koş Drogba'm. Koş koş. Forvet adamı da defansa geldi. Sokun siz ayağınızı. Salak atamadı. Sabri. Aha Drogba orada gitmekte bulunuyor. Ben de Drogba'ya atayım. Ya yapma. Şimdi Drogba başladı. Drogba bir adamı rakibinden sıyrıldı. Salak salak hareketler değil, süper hareketler yapıyor. Şimdi Drogba. Drogba kaptırdı. Bernier verdi pasını Drogba'ya. Drogba, Drogba açtı, olmadı. Şimdi bir şut, hadi be. Tüh. Yazık oldu tüm hata. Dakika elli beş sıfır sıfır arkadaşlar. Yani bir de şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu maç sıfır sıfır kalabilir. Ondan sonra uzatmalara tıklayacağım. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Nasıl? Pas attı resmen adam ya. Şimdi bir tableti bir ıslak mendille silek, çok pislenmiş. Vur ayağını kır. Helal, pas at. At pasını. Pas atını. Aha Enes bir şey yolladı. Oyun kurdu arkadaşlar. Drogba vurdu ve gol. Drogba, Drogba, Drogba. Şunu bir şuradan atalım. Drogba vurdu ve gol oldu. Drogba. Helal olsun Drogba. Drogba'ya bir alkış. Drogba kalıplı olduğu için öküz gibi girebiliyor yani. Bak mesela adamı yere yatırdı, gebertti resmen. Kırmızı kart verebilir yani, adam haklı bence. Sarı kart verdi. Sa sa sa. Sa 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 sa. Keşke diğer adam da kaçsaydı. Adam resmen yere düştü ya. Geberiyordur yerde ya. Bir git Enes. Oyun kurdu. Bir dakika sakin ol. Hey dostum sakin ol. Dur. Ne, ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Kime? Sen kime artistik taslıyorsun? Aha. Gitti Drogba'ya atmadı. Sen at bari, Drogba'ya atmıyorsun.
Salak. Ontivero Drogba'ya attı. Drogba sarı kartlı Drogba. Drogba gitmeye çalıştı, olmadı. Şimdi, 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 şimdi değil, başka zaman olsun. Helal be. Vur atın Drogba'ya. Salak. Rakibine atıyor topu ya. Allah Allah. Değişik çocuk. Ontivero. Şimdi bir sıfır mıymış? Aha iki sıfır olsun. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Gerçi biz yeniyoruz değil mi? Drogba atmıştı. Ne yaptınız da sizdeki diğerine pas attı. Diğeri diğerine pas attı. Bu da şut çekti. Bitti. Şşt. Aha adamın suratına <laughs> suratına yapıştı top. altı dakika kırk dört saniye olmuş arkadaşlar. Acele, acele edeceğim mecburen. Bu alalım. Ha böyle şey olsun. Ha, şimdi yedi dakika oldu. Yapma abicim ya. Yapma. Bu arada arkadaşlar sonunda söyleyeceğim lafı şimdi söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla FIFA on beş gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve dakika bir gol bir. Salak ya, sanki askeri gitti takla atmaya çalışıyor, değişik. Geç askeri gitmeden de takla. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar dakika bir gol bir oldu. Yok dakika üç gol üç gol bir. Şimdi uzaktan şut çekimlerimize başlayabiliriz. Hayır, eğer öyle bir şey yaparsa sıkkıra ya. Helal olsun, adamsınız. Şimdi sen de onu at. Salak ne yaptı? Sen ne yapıyorsun? Değişik çocuk. Ha, orta sahadan şut deneyimlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Bakın orta sahadan şut deneyimi dediğim de şey, dediğim şey şuydu. Şu daha doğrusu. Bakın şimdi yolda giderken şuta basıyorsunuz. Orta sahaya geçtikten sonra şöyle bırakıyorsunuz. Hadi be, tüh. Çok iyi çekmişiz. Gonzalez Higuain. Kaleci nereye yollarsa yollasın o topu alacağım ve kaleciye geri yollayacağım. Kaleciyle paslaşıyoruz resmen. Ben bir kere kaleciyi kendi kalesine attırdım. O zaman videoda değildik ama. Niye videoda değildik diye sorarsınız eğer. Bu arada arkadaşlar Hüseyin'le çektiğimiz Glow Hockey'i yani şey orada O videoyu da izlemeyi, abo çok süper çektik ya. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar burada şeyleri atlıyorum, kusura bakmayın onun için. Şu çekimlerini falan atlıyorum yani. Herhalde izlemek isteyen de yoktur. Çüş! Alt üstü bir tık dokundum ya. O kadar uçuracağını bilseydim dokunmazdım. Hadi be. Var ya çok süper çekti ha. Yemin ederim çok süper çekti. Kaleci olmasaydı orada yüzde yüz goldü. Vurun ayağına, kırın onu. Arkadaşlar zaten şey bitti, maç bitti. Bitti mi lan maç? Yok. Daha ilk yarı bitmiş. Bize ne oluyor? Çabuk bitsin şu maç ya. Kendi aramızda paslaşsak mı? Yok neyse, videoda olduğum için paslaşmayacağım. Videoda olsaydım. At şuna. Sen de yürü. Helal helal hadi. Sıyrıldı rakiplerinden. Şekil şukul hareketler yapıyor. Sonra bir çekiyor şutunu. Sabri Rolls. Ama ha tamam, iyi çekmişiz. Vur kafayı hadi be. Tüh. Çok güzel çektin ha. Lan kayacağım zannetti lan adam. Abi! Abi adam bana fake attı abi. Vallahi fake attı. Çok fena yardıma soktu bana. Gel la, hayırdır yeğenim sen. Morales ikinci gol. Çok güzel attık ha. Süper. Adam iki kişi değiştirmiş. Sanki bana yenecek onlarla. <laughs> Vur ayağına. Kır onu. Helal be. Helal be. Hala helal. Helal olsun. Helal. Arkadaşlar ben gidiyorum iki dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Al şuna pas.
O nasıl bir şut ya? Nasıl bir şut ya? O nasıl bir şut ya? He, nasıl bir şut o? Abicim kafama çarptı. Kafama gömdü. Gömçürtme, gömçürtme. Aa, hakem bir şey vermedi. Bu atak gol olsun oğlum. O kadar ayaklarına falan kaydık. Ver Morales'e. Morales hat-trick zamanı diyor ve atıyor. <gasps> Fena soktum. Çok güzel oldu. Direkten girdi. Bunu izleyeceğim. Dakika yetmiş dokuz nasılsa. Bakın arkadaşlar şuna bakın. Ver pasını acele çabuk. Çabuk. Bir gömçürüyor oradan tak. Direklerden. Direklerden direklere, direklerden direklere çarpıp gol giriyor. Gömçürüyor, gömçürüyor. Orada kim var yani? Hı, söyle bakalım. Kırdım onun ayağını. Bunun ayağını da kırdım. <laughs> Benim ayağımı kimse kıramaz. Anladın mı benim sadık yetim Hamza? Hadi be. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bir dakika. Niye olmuyor? Niye? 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 Olmuyor. Devam. Devam. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.